Konya'da kıraç arazilerden lavanta kokuları yükselecek sayın seyirciler. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Güney Sınır ilçesinde bir milyon iki yüz bin lavanta fidesi toprakla buluştu. Lavantaların çiftçiye ek gelir sağlaması ve turizmi canlandırması hedefleniyor.
Lavanta az su tüketen ve katma değeri yüksek aromatik bir bitki. Konya Büyükşehir Belediyesi Güneysınır ilçesinde lavanta tarımının yaygınlaşması için desteğini sürdürüyor.
Güney sınırda lavantanın yağı, lavanta balı ve lavantanın turizm amaçlı kullanılmasını hedefliyoruz. Özellikle yağışın az olduğu bölgelerde ve sulanamayan arazilerde lavanta üretimiyle çiftçimize ek bir kazanç üretmeyi hedefliyoruz.
Bu kapsamda çiftçiye bir milyon iki yüz bin lavanta fidesi daha dağıtıldı.
Üç yıldır Güney Sınır ilçemize lavanta konusunda desteklerini veriyorlar. Bu sene biz de aldık lavantayı, biz de ekip deneyeceğiz. İnşallah daha iyi olacak.
Arazilerinin yüzde yetmiş beşi kıraç olan ilçenin lavantayla anılması hedefleniyor.
Lavantayla ek bir ürün olaraktan az su isteyen bir ürün olduğu için Güney şehresini değiştirecek, geleceğini değiştirecek.
İlçede yapımı devam eden distilasyon merkezi ile lavantalar imalat sürecinden geçirilecek ve ekonomiye kazandırılacak. Ayrıca iş yükünü azaltmak için lavanta fidesi dikim makinesi de güney sınıra kazandırıldı.